Matematik öğretmeni Gazi Hoca. dört Kasım iki bin yirmi beş Salı. Yeni bir ay, yeni bir başlangıç, yeni bir hafta. Türkiye'nin E K P S alanında göz bebeği bir numarası, en çok çalışan, en çok verimli, bu alanda en çok yayın çıkaran, her zaman sizin yanında olan, gerek danışmanlıklarıyla, gerek diğer tüm rehberlik servisleriyle, gerek kitaplarıyla, gerek online kurslarıyla, gerek yüz yüze kurslarıyla Koca Kafa E K P S, Koca Kafa kurs ve yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı, musmutlu aylar, haftalar dilerim. Evet, öncelikle bugün saat dört için söz vermiştim ama acil bir işim çıktı. Yayını yaklaşık bir saat gecikmeyle açmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Aylardan Kasım. Yine aylardan Kasım diyor şair. Bu ayın özelliği ne? Bu ay itibariyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tüm Türkiye'deki boş olan engellilik kontenjanlarının tespitiyle ilgili Eylül ayı içerisinde yapmış olduğu, kurumlara yazmış olduğu üst yazının sonuçları alınacak. Ve buradan gelen kontenjanlarla eğer Sayın Cumhurbaşkanımız bir müdahale etmezse şu kadar bir alım yapılacak deyip yirmi beş Aralık'tan sonraki süreçte bana göre on beş yirmi Ocak gibi olacak. iki bin yirmi dört E K P S sınavıyla yeni bir alım yapılacak. Sayı ne olur? Kontenjan dağılımı ne olur? Kaç tane hukukçu atanır? Kaç tane imam hatip atanır? Kaç tane hizmetli atanır? Kaç tane sosyal hizmet, hizmetler atanır? O ancak kontenjanlar belli olunca. Şimdiki bizimkiler <coughs> tahminden öteye gitmez arkadaşlar. Yayına başlamadan önce futbol maçları gibi bizim sekiz Kasım online gruplarımızda bugünden başlamak üzere, bugün salı, çarşamba, perşembe akşamına kadar, yani yedi, dört, beş, altı, altı Kasım akşamına kadar sekiz Kasım gruplarımızda kredi kartına peşin fiyat üzerinden altı taksit kampanyamız var. Online gruplarımız için peşin geçerli fiyatlar üzerinden kredi kartına altı taksit ve altı tane kayıtla sınırlandırıyoruz bunu. İlk altı kayıt için kredi kartına altı taksit yapacağız. Peşin fiyat üzerinden hayırlı uğurlu olsun. Şimdi herkesin beklentisi, herkesin derdi ben atanabilir miyim? E K P S S veya E K P S S'yi yöneten kişilerin sınava giren yüz yirmi bin kişi, puanı hesaplanan seksen bin kişi içerisinde puanı altmış beş olan da ben atanacağım diye bakıyor. Puanı seksen dokuz, doksan, doksan bir buçuk olan da hocam ben atanamayacağım diye bakıyor. Çok karışık, çok komple bir sistem. Aslında bu sistemin temel mantığı tercih yapacak kişilerin bir taban puan, yani puanı yetmiş sekizden düşük olanlar başvurmasın. Ama işte o zaman da o, e, İmam Hatip mezunları, Diyanet mezunları veya sosyal bilimciler veya şunlar bunlar nasıl atanır? Orada o yüzden de taban puan uygulaması uygulanmıyor. Bence yanlış. Niye yanlış? Çünkü belli bir taban puanı uygulanırsa eğer kişi bilir ki benim puanım atama puanı değil. Ve oturur kendisini bir sonraki sınav dönemine hazırlar. Şimdi puanı seksen sekiz olan lise mezunu da atama bekliyor. Puanı doksan üç olan lise mezunu da atama bekliyor. Ve büyük bir olasılıkla da doksan bir buçuğa kadar atama düşecek. E seksen sekiz ile doksan bir buçuk arası kişi atanamadığı yazısını görmeden de oturup ders çalışmıyor. E o yazı ne zaman çıkacak? Şubat on beş. E yirmi altı Nisan'da sınav varsa altmış günlük bir çalışma süresi kalacak. O altmış gündeki kaybını, mantığını, cesaretini, hevesini koruması bir ay. Son bir aylık çalışmayla tekrar seksen sekiz seksen dokuzlu puanlar alacak. Bu sefer de hedefini iki bin yirmi sekiz atacak. O yüzden biz on gün evvel bir tahmini liste hazırladık. Ve birçok yerde paylaşıldı. Birçok kişi eleştirdi. Birçok kişi hemfikir oldu. Birçok kişi de karşı fikirli oldu. Biz sadece kendi kişisel tahminlerimizi söyledik. Şu anda da biraz daha iyimser olarak bir tahmin. Tabi bu tahmini yapmadan önce de ana nirengi noktamız geçen sene yapılan veya bu yıl, bu yıl değil. Evet, bu yıl başında yapılan bin sekiz yüz otuz sayısına karşılık Umarım çok çok daha fazlası olur. Ben sayının bu sefer bin dokuz yüz, bin dokuz yüzlü bir sayı olduğunda bin dokuz yüz kura altmış, lise dört yüz yirmi, <coughs> dört yüz yirmi, ön lisans, yine ön lisanslar kızacak iki yüz seksen, lisans bin kırk gibi bir dağılım olacağını, eğer sayının o merkezdeki işte sakladıkları kontenjanlar havuzun içerisinde düşerse oluşacak sayının o şekilde oluşabileceği yönünde değerlendirmeler yapıyoruz. bin dokuz yüz sayı, altmış kura ki senelde o altmış çıkıyor. dört yüz yirmi lise, iki yüz seksen ön lisans, bin kırk lisans olarak. Öğretmenler Ocaktan sonraki süreçte Ocaktan sonraki süreçte Ocaktan sonraki süreçte bir atama bekliyorlar. Ben tekrar söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı, gerçi bizim Aile Bakanlığı'ndaki konuştuğumuz, iletişim kurduğumuz kişiler Milli Eğitim Bakanlığı'na göre Milli Eğitim Bakanlığı'na göre çok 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 e, daha e, az. Bakanlıktan çok fazla Milli Eğitim Bakanlığı, kesin bu bakanlık bilgi alamıyoruz veya e, o atamaları şunları bunları yapan kişiler ne bileyim daha da kapalı bir ortamda yapıyorlar. Ama benim duyduğum Şubat dönemi için, ikinci dönem için E K P S S öğretmen ataması ile ilgili herhangi bir atama yok. Benim duyduğum olay bu. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyorum tabi ama atama yok. Evet. Öğretmen atamaları için bence öğretmen atamalarında şimdi öğretmenlerle ilgili sürece bakarsanız o e, akademi başlamadı henüz biliyorsunuz. Onu ikinci dönem başlatmak istiyorlar.
Eylül'de başlayacaktı. Başlayacak olan öğretmenler göreve başlamadı. Bu süreç içerisinde onların mülakatları şunlar Şubat'ta yetiştirmeye çalışıyorlar. Bence siz engelli öğretmenlere süreç kalmaz. Ama tekrar söylüyorum, umarım yanılmışım. Yine arkadaşlar, Koca Kafa Yayınları olarak bizim beşli konu anlatımlarımız, beşli soru bankalarımız, yirmi dörtlü deneme sınavlarımız şu anda bahsettiğim setler, mesela şu elimdeki lisans yirmi dörtlü deneme sınavı. En çok satan kitabımız Zihinsel Matematik Çözümlü Soru Bankası. Genel Görme İşitme Lise Çözümlü Soru Bankası. Ön Lisans Konu Anlatımlı Soru Bankası. Lisans Çözümlü Soru Bankası. Bu setler Trendyol'da, hepsi burada da iki bin sekiz yüz lira. Kocakafa nokta com nokta tr sayfamızda veya WhatsApp hattımızda bu kitaplar iki bin dört yüz liraya satılıyor. dört yüz lira indirimli. Biz orada şunu yapıyoruz. Kitaplarımız pahalı değil. Kaliteli kitaplar her zaman bir bedeli vardır. Ama en azından Trendyol'da hepsi burada da vermiş olduğumuz komisyonları siteden alırsanız direkt indirim olarak sizlere yansıtıyoruz. Bununla beraber bizim bir tık matematik, zihinsel, bir tık orta öğretim ki lisansı bu hafta çıkıyor. Bir tık ön lisans, bir tık Türkçe kitaplarımız, çıkmış sınav soru kitaplarımız. Şu anda hepsi bunların bin yedi yüz elli olarak Trendyol'da hepsi burada da satılıyor. Ki bu kitapları alıp da şu ana kadar hocam gerçekten mükemmel. Çünkü her sınav formatında dört tane bin altı yüz seksen orijinal soruyla tüm Ö S Y M'nin sınav sorularını patlattık. Bunlar hepsi bin yedi yüz elli lira. Bizim kocakafa nokta com nokta tr sayfamızda veya WhatsApp hattımızda bin dört yüz lira. Biz yirmi dokuz Ekim bayramı için bir kampanya yapmıştık. O kampanyaya yeni yeni uyanan arkadaşlar var. Şunu ifade ediyorum. Şu andan başlamak üzere. Sadece WhatsApp hattımızdan Fatma rica edeyim WhatsApp numarasını yaz. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz. Tüm konu anlatım setlerimiz beşli. iki bin sekiz yüz lira olan ücretimiz kargo sizden iki bin lira.
Tüm bin yedi yüz elli lira olan setlerimiz çıkmış sınav soruları dahil. Bir tık matematikler, bir tık Türkçeler, bir tık genel kültürler dahil bin lira olarak ama yarın akşama kadar, yani beş Kasım akşamına kadar WhatsApp hattımızdan sipariş veren her arkadaşa yirmi dokuz Ekim kampanyasının bir yansıması. Çünkü ondan sonra çok arayan oldu. Elimizdeki stoklardan dolayı ben biraz e, çok birçok arkadaşı geri çevirmiştim. YouTube kanalımıza abone olan arkadaşlara bizim bir kıyamız olsun. Yarın akşama kadar setlerimiz sekiz yüz lira indirimli. Tekli kitaplarımız yedi yüz elli lira indirimli olarak kargo sizden dahil olmak üzere satışa sunacağız. Evet, toparlayacak olursak. Toparlayacak olursak. Aralık yirmi beş ile Ocağın ilk haftası iki bin yirmi altı ikinci alımla ilgili bir duyuru gelecek. Bu sayı bin altı yüz ile bin dokuz yüz arasında olacak. Görülen olay o. bin dokuz yüz için altmış kura, dört yüz yirmi orta öğretim, iki yüz seksen ön lisans, bin kırk lisans. Eğer toplamayı doğru yaptıysam bin dokuz yüz. Bana göre, ki yanılırım, umarım şaşarım. Bana göre bir öğretmen ataması çıkmaz. Öğretmen ataması iki bin yirmi altı E K P S S ile çıkacak. Aldığım izlenimlere göre, duyumlara göre öğretmenleri akademiyi almayacaklar. Bu çok büyük bir kazanım. İnşallah o şekilde devam eder. Bu taraftan benim sizlere başka aktaracağım bilgi, sınava altı aydan daha az bir süre var. altı ay doğru kaynakla, doğru yayınlarla çalışmak için mükemmel bir zaman. Bir tık Türkçe kitaplarımız lise, ön lisans, lisans ve zihinsel olarak ayrı ayrı çıkmak üzere. Bir tık genel kültür kitabımızın zihinseli çıkmak üzere. Bir tık matematik setimiz Kasım ayı içerisinde dördüncü set olarak A B C kurumları bir set çıkaramazken biz dört farklı set çıkarttık. Yani her şey hangi seviyede sınava giriyorsanız girin, bence koca kafa her şeyle size yeter.
Kitapların puntoları normal kitap puntosu arkadaşlar. Bu kitaplarda en büyük pahalılığın nedeni kağıt. Biz bunları on bir punto değil de on üç punto olarak çıkarttığımızda atıyorum beş yüz sayfalık kitap yedi yüz yirmi sayfaya geçer. Bu da ne demek? Üzerine yüzde elli maliyet koyar. O yüzden biz orijinal sınav formatında tanımlama yapıyoruz. Sınav soruları şu anki sürece göre dört yıl geçerli. Evet, toplam Kasım ayında şu andan itibaren on tane soruya cevap verebilirim ama mantıklı on soru olsun. Hocam ben utanır mıyım soruları geri planda kalsın. on tane soru. Evet. İyi günler hocam. bin altı yüz kadro gelirse lisans bin dört yüz seksen memurluk gelir mi? Ders çalışmaya devam et ama memurluk gelir. Ali Taha. Evet, yine standart. Ö S Y M branş bazında sıralamaları Eylül, Ekim, Kasım ayında paylaşıyordu. Şu ana kadar paylaşmadı. Hemşire alımı olur mu? Sıfır da olabilir, yirmi de olabilir. Sağlık Bakanlığı sağlık kadrolarına engelli alımını pek sevmiyor. Zihinsel Ortaöğretim doksan bir hizmet, İstanbul hizmetli gelir mi? Bana göre doksan bir düşmez. Yani oturup çalışın. dört yüz yirmi bir atamada kaç memur? Vallahi onu kadro dağıtıcılar bilir. Ha şunu da söyleyeyim. Şu andan itibaren gelecek dönem için bizden danışmanlık almayan veya tek bir danışmanlık alan ve şu anda atama potasında olan herkes WhatsApp hattından danışmanlık alabilir. Biliyorsunuz geçen sene en son danışmanlığı dört bin liradan kapattık. Biz askıda kitapla o danışmanlıktan yüz kırka yakın arkadaşa ücretsiz kitap gönderdik. beş tane arkadaşı da online e, kursa kaydettik. Bu Aralık, Ocak, Şubat'ında grubunda tekrar bizden danışmanlık alacak veya yeni danışmanlık alacak arkadaşlara o dört bin lira olan danışmanlık ücretini şu anda bin yedi yüz elli lira olarak açıyorum. Ne zamana kadar? on Ekim'e kadar danışmanlık, askıda kitap yardımıyla danışmanlık alacak arkadaşlar bin yedi yüz elli lira.
Kitaplarımız kesin e, bu ay sonunda çıkacak. Branş sıralaması atamada ne kadar etkili olur diyor. Branş sıralamasında ilk beş sen yüzde yüz atanırsın. İlk beş bin sen atanamazsın. Branş sıralamasının siz daha ne olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Evet. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz. Bakın yine geçen hafta yirmiye yakın arkadaşı engelledim. Lütfen beni saat sekizden sonra aramayın. Hele gece dün, dün, dün bir gün önce saat bir buçukta gece vatandaş arıyor, iki defa arıyor, arkasından üç tane de mesaj yazıyor. Biz çağrı merkeziyiz çünkü. Turkcell'in çağrı merkeziyiz. Engelliyorum. Başka numaralardan arıyorlar. Lütfen bu noktadan sonraki süreçte sık sık yayın açacağım. Videoları izlediğiniz zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Toparlayacak olursak online kurslarımız sekiz Kasım'da, yani önümüzdeki hafta başlayacak gruplarımız için beş arkadaşa peşin fiyat üzerinden kredi kartıyla altı taksit kampanyamız var. Yarın akşama kadar da beşli konu, beşli soru, yirmi dörtlü deneme sınavlarımızda sekiz yüz liralık indirim. Sadece WhatsApp hattımızda. bin yedi yüz elli liralık bir tık serisi çıkmış sınav soruları da bin liralık bir indirim var. Yarın akşama kadar. Kızım Fatma'ya desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.